Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta VS'ler atacağız arkadaşlar. Yani kendine göre hayvan veya güçlü birey kapışması diyelim. <laughs> Hadi başlayalım. Bence 10 zombi karşı bir demir golem. Ben 10 zombi yener diyorum arkadaşlar. İlk önce 10 zombi koyalım. 1, 2, 3, 4, 6. Tamam arkadaşlar. Bir de demir golem. 1, 2, 3, koy. İzleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar demir golemi köşeye sıkıştırıp yendiler ama açık alan olsaydı kesinlikle golem yenerdi diyorum arkadaşlar. Sıradaki kapıştırmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi ise <clears throat> full koruma 4 setli sadece bir zombi ve elinde sadece hiçbir büyü basılı olmayan netherite kılıç vs 2 tane golem. Başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Uy. Yani golem yendi arkadaşlar. Size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar, belki görmüşsünüzdür. Kritik vurdu zombi. Hani golem zıplattı ya. Kritik vurdu. <laughs> Şu an ise arkadaşlar bir tane koruma 4 tam set zombi ve elinde sade bir elmas balta. 2 tane iskelet ama sadece elmas zırhı var. Bir de netherite set basılı iskelet. VS 3 golem. Başlıyoruz. 1, 2, 3, başla. İzleyelim arkadaşlar. O hile olmasın arkadaşlar, hile olmasın, hile. Uçurdu uçurdu. Şöyle git birazcık. Arkadaşlar hile olduğu için böyle, aha, oha. Oy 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 oy. Çiğnediler arkadaşlar. Amaçlı 3 tane zombi koyuyorum arkadaşlar ama o sabah oluyor. Çabuk yok edin. Golemler yendi yine arkadaşlar. Ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum be arkadaşlar. Ama nasıl olur arkadaşlar ya? Koruma 4 diyoruz ya. O zaman sıradakine geçelim. Bu 3 turu golemler kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir golem vs 7 tane Wither iskelet. Bakalım kim yenecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. 1, 2, 3, koydum. İzleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Wither iskeletler kazanır diyorum. 6 tane yapalım bir de arkadaşlar. Olmazsa Wither iskeletler kazandı arkadaşlar. Zaten zehirlenecek arkadaşlar. Hatta durun. Hatta bir golem koyayım arkadaşlar ben. Bakın şimdi. Ben şu an golem kazanır diyorum. Şu an bir tane koyuyorum. Aa arkadaşlar sıkıştırdılar. Evet arkadaşlar. Golem bir yandan zehirlendiği için ama arkadaşlar bu taş kılıç nasıl yok ettiler anlamıyorum arkadaşlar. Sıradaki savaş. Arkadaşlar bu final turumuz arkadaşlar. Kısa oldu biliyorum ama tanıtayım size arkadaşlar. 5 zombi, 5 wither iskelet, 2 tane de iskelet karşı 2 tane yok hayır 3 tane golem. Hadi koymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 3 wither iskelet olsun arkadaşlar. 2 de iskelet arkadaşlar. 2, 3 koydum. İzleyelim arkadaşlar. Ben golemler kazanır diyorum arkadaşlar. Hatta bir wither iskelet koydum. Ya zombiler kapışıyor ya. Hadi destek. Tüh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi golemler kazanıyor. Evet ama şu an wither iskeletler kazanacak. <laughs> Evet arkadaşlar bu video kısa oldu biliyorum ama devamının gelmesini istiyorsanız ben şu an 1.20'de oynuyorum arkadaşlar. Ondan böyle oldu. Bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar. Hatta diyelim 6 like 3 yorum. Yorumları sabitlerim arkadaşlar. Çok güzel olsun yorumlar. Yok efendim şöyle ben de yaparım. Siktir git falan yok efendim. Sikerim banlarım ha. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.